Yok. Burada da yok. Mezarlıkta yok. Esma Nene konağında yok. Hiçbir yerde yok. Canına kıymaya gitti biliyorum Azat.
Gönül yok yani bilmiyorsun belki Kars'a gitti. Belki yalnız kalmak istedi. Belki duramadı buralarda o yaşadıklarından sonra.
Hayır. Kars'a falan gitmedi. Sen de gördün. O kendini affettirmek istedi ama beceremedi. Şimdi canına kıyarak affettirecek.
Yok Gönül bak ben...
Ben o çaresizliği biliyorum. O pişmanlığı, yaptıklarından utanmayı, günahlarının bedelini ödemek istemenin ne demek olduğunu biliyorum ben Azat. O da biliyor. Otelin damına çıktım o gece. Bana ne dediğini hatırlıyor musun?
Herkes ikinci bir şansı hak eder.
O gece ben her şeyden vazgeçmiştim. Aynı babaannemin meydandaki hali gibi. Ama sen umut oldun bana o gece. Kötü bile olsa iyi niyetle birine el uzatmanın nelere sebep olabileceğini gösterdin.
Ben yaptım. Ben bir şey yapmadım Gönül. Sen kendin değiştin. Hem de öyle bir değiştin ki ben sana baktıkça...
Değiştim mi diyorsun? Sen gerçekten affedebildin mi beni?
Gönül,
Sen... Ben eve gideyim. Babaannem belki eve gitmiştir.
ben bırakayım.